Mehmet Haydar Oğuz'dan abinden Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Yardımı İdlib'e yetiştik. Allah razı olsun sizden, çok teşekkür ederim. Şimdi bu yardımı açacak biz teyzeye, Allah razı olsun.
الله يعطيكم، الله يرزقكم، الله يرضى عليكم، الله يوفقكم.
Allah razı olsun diyor. Çok teşekkür ederim sizden. Allah razı olsun bu çocuklara. Bu biz şimdi yardımı açıyoruz.
الشاي لهون. احكي.
Allah razı olsun size, çok çok teşekkür ederim. Allah çok razı olsun bu teyzeye. Yardımı veriyoruz işte.
يلا شو؟ تفضل بسرعة.
Çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun size. Bize düşündüğü, bizimle çocuklarımıza düşündüğü için Allah razı olsun size. Çok teşekkür ederim. İşte bu yardımı Allah razı olsun Mehmet abi. Çok teşekkür ederim sizin yardımı.
الله يعطيكم، الله يرزقكم، الله يوفقكم، يرضى عليكم.
السلام عليكم.